Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok kriterli ve birleşik alanlara göre indis kaçıncı kullanımı yapmak istiyorum. İngilizcesi index match. Arkadaşlar, şimdi buradaki amaç böyle büyük tablo, yıllar, aylar, farklı kriterler olabilir. Burada bunları birleştirerek kullanacağız. Yine marka, mağaza gibi yine kişiler olur, ürünler olur vesaire. Peki amaç nedir? Burada istediğim üründen, istediğim ilden ve istediğim yıldan ve istediğim aydan olmak üzere rakamı çekmek, göstermek. Tabii ki buradan da bulunabilir ve daha değişik ama nedir? Böyle bir de dashboard gibi yapmaya çalıştım. Burada da ortalamaya göre de çarpı veya şey koyuyor. Yani koşullu biçimlendirme var. Bakalım mesela Ağustos ayında ortalamanın altında olduğu için çarpı şeklinde çıktı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada tabii bir indis kaçıncı formülümüz var. Birazdan beraber yaparız. Ondan sonra burada önemli olan hani indisi, indeksi tekrar hatırlayalım. Böyle bir veri alanından istediğim satırı ve istediğim sütunu bana verecek bir çalışma. Yani şu görmüş olduğunuz sayıların olduğu alanda hangi satırda ve hangi sütunda olduğumu, yani şu birleşimin olduğu satır kaçıncıya denk geliyorsa, yine bu birleşimin olduğu satır kaçıncıya denk geliyorsa, bu birleşimin olduğu sütunda kaçıncıya denk geliyorsa bulmak ve indisin karşısında bunları yerleştirmek olacaktır arkadaşlar. Yine yapmak için burada şey var. Önce kaçıncılarını yapmak bu birleşik alanlardan, sonra onları getirip indisin içine yerleştirmek daha kolay olacaktır arkadaşlar. Yani işin özü kaçıncı meçe dayanıyor, birleşik alanlara dayanıyor. Belirttiğim gibi arkadaşlar bir de bir koşullu biçimlendirme yapıyoruz. İsterseniz şimdi beraber bunları yapmaya çalışalım. Şöyle bir sayfa alıyorum. Burayı siliyorum. İsterseniz koşullu biçimlendirmesini de kaldırayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada mağazanın ve yılın seçilmesi için liste kutuları var. Şunları da kaldırayım. Ondan sonra kopya çekmeyelim oradan. Ondan sonra bu liste kutuları nasıl yapılır? Birkaç tanesi elle girilir. Buradan ne yapıyoruz? Veri datadan veri doğrulamaya geliyoruz ve liste kutusu diye. Ben mesela markaları buradan seçmişim. Ama Mağazalar için, yine iller için arkadaşlar sanıyorum aynı şekilde. Ondan sonra B'den seçmişim, tamam. Markaları sanıyorum bir yerden getirmiştim. Bakayım ona. Ondan sonra AC1'den, evet genelde AC'yi kullanıyorum. Bakın buraya yazmışım arkadaşlar. Sütunlar dağılmış, biçimlendirme kaynaklı. Böyle bir yerden alıp getirip markaları veriden, datadan, veri doğrulamadan yapıyoruz. Herhalde bununla ilgili bir problem yok. Verdik ve bu şekilde liste çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar yine yıllar buradan geliyor. Aha, yıllar elle girilmiş, ona gerek yok. Çünkü iki tane yılımız var. Bu şekilde elle girdim. Ayları da buradan getirdim. Zaten ay takımı belli. 12 tane ay var. Herhalde bir problem yok. O zaman liste kutusu yapmayla ilgili temel videolarımıza bakalım. Şimdi burayı birleştirdim. Seçip birleşik alan yaptım. Burayı seçtim. Birleşik alan yaptım. Renklendirdim. Onda da problem yok. Şimdi buradaki asıl formül indisti ama hangi satır, hangi sütunda olacağımı da kaçıncı match veriyor. Şimdi indeksini, indisini yazalım. Nasıl olsa yazacağız. Nereden? Bu Ctrl Shift sağ aşağı diyorum. Tamam, bütün bu alandan. Neyi getireceğiz? Bilmiyorum. 1 diyeyim ve 1 diyeyim. İndis böyle çalışıyor biliyorsunuz. Hangi satırdan hangi sütunu veriyor? Bakın birinci satırı ve birinci sütunu getirdi. Ama bunların yerine kaçıncılar, matchler devreye girecek ve seçilen birleşimlere göre hareket edecek arkadaşlar. Buraya da daha sonra ortalamayla ilişkilendirip buraya bir değer üreteceğiz. Onun üstüne de koşullu biçimlendirme koyacağız. Çok zor olmasa gerek. Şimdi bütün mesele satırda denk gelmek, sütunda denk gelmek üzere bunları bulalım. Buralara kaçıncılarımızı yazalım. Satır için, sütun için. Şöyle yazayım. Biraz da büyüteyim. İyi görün arkadaşlar. Şuraya yazabiliriz. Şimdi burada önemli olan şu. Bir tek sütü arattıramam. Bir tek bunu arattıramam. Birleşimlerini arattıracağım. Çünkü burada arkadaşlar bir de burada da birleşimler arattıracağım. Yani bize elimizde iki veri olarak gelecek. İki veri olarak gelecek. FC ya Manisa, FC ya Aydın gibi hangisi ise veya Süt Aydın vesaire gibi. Yani bu ürün kodlarıyla çok örneğimiz var.
Birleştir, DÜŞEYARA birleştir indeksi çok örneğimiz var. Yapmadığımız bir şey değil ama burada yapalım. Şimdi yazıyorum kaçıncıyı. Elle de yazarım. Buradan da yazarım biliyorsunuz. İki türlü de yapayım. Bir tanesini elle yapayım. Burada var zaten. Kaçıncı match? Neyi arayacağız? Şu ikisinin birleşimini. Yani ampersand işaretimiz var biliyorsunuz. Shift alttan çıkıyor. Bunun birleşimini arayacağız. Nerede arayacağız? Arkadaşlar o da bir birleşim kümesi. Yani şurası birleşim, burası. Böyle bir mantığımız var. Evet, bu kadar. Eşleştirme neydi? Sıfırdı. Diğerini elle yazarım. Bakın nereden çıktı bu? Evet. Bakın deneyelim isterseniz. 6 oldu. Ondan sonra 6 oldu. Mesela FC sütün Manisa değil de Denizli'sini diyelim. Bakın sütün Denizlisi. Sütün Denizlisi 8. eleman olduğunu gösteriyor. Tabii onu buradan bakacağız. Geldi geldi geldi. Şurası bakın 8.deyiz. Burası ya başlangıç alanımız. Burası 8. doğru. Ondan sonra arkadaşlar buna bakmayın. Bu hala 1 1'de getiriyor bunu. Ondan sonra tekrar bak başka bir FC yağ diyelim ve İzmir diyelim. Muhtemelen o da bize biri verecek. Görmüş oluruz. Tamam, çok güzel. Bunu burada aldık. Yıl birleşimini de size elle yazayım. Ondan sonra geliyorum. Kaçıncı match? Neyi arayacağız? Bu ikisinin birleşimini arayacağız. Buradaki trikler bunlar arkadaşlar. Nerede arayacağız? Yine iki birleşim alanda arayacağız. Burası. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapacağız. Evet. Gidiyoruz. Ta 2020'nin sonuna kadar. Güzel. Ondan sonra birleşim. Tekrardan buradan gelelim. Hop buraya. Umarım hata yapmamışızdır. Sıfırla da şey yapalım. Şimdi bakalım ne yapıyorduk? Bize neyi buldu? 8. İzmir özür dilerim. 2019'un Ocak ayını bulalım. 1 vermesi lazım. 1 yani şuradan bahsediyoruz. 2019'un Şubat'ını bulalım 2. 2020'nin bulalım 14. Yani ileriki sütunlar. Evet, işimiz bitti.
Getirip buraya sütunlarımızı nasıl çalışıyordu? Hangi satırdan hangi sütundan? Geliyorum. Eşittir hariç match'i kaçıncıyı aldım. Buraya koydum. Ondan sonra bunu aldım. Şuraya koydum. İşim bitti. Şimdi bir kontrol zamanı. Ya olsun, Manisa olsun, 2019 olsun ve Nisan olsun. Yani Manis FC'ya Manisa 2019'un Nisan ayı 249. Evet, sanıyorum doğru oldu. Gördüğünüz gibi formülümüz de bu şekilde. Peki ikonlar gelsin arkadaşlar. Şimdi bir de ortalama değil mi alabiliriz burada? Ondan sonra ortalamadan farkını alabiliriz bunun ve onun üzerine de şey yani ne çıkacaktır? Şöyle düşünün. Ondan sonra ortalama average neyin ortalaması? Bunun ortalaması. Evet. Ondan sonra buradaki ortalamaya göre büyüktür, küçüktür şeklinde. O zaman bu bulduğumuz rakama bu arada bunu burada da bulalım. Tamam. Burada hiçbir şey yapmayacağım. Görünmeyecek burası birazdan. Bir de burada adet yazıyordu değil mi? Onu da yazalım. O da bir birleşim, şu kadarlık bir birleşim işi. Adet. Onu da yazmış olalım. Evet. Adeti de yazmış olduk. Şimdi bu rakam tamam. Bunu ortalamadan çıkaracağız. Eksi ortalama olandan. İsterseniz şuradan da çıkarız ama burada yazalım. Onları sileriz. Ortalama. Burada bir sayısal değer üretmek amaç. Tamam. Bu kadarlık toleransımız olsun. Evet. Şimdi bunun yerine negatif pozitif için bir şey kuruyoruz. Yani şunlara ihtiyacımız yok artık. Ondan sonra geliyoruz koşullu simge kümelerine. Bunu yerleştirdik. Oku. Yanlış mı yaptık? Özür dilerim. Geldik oklarımızı yerleştirdik. Tamam. Ondan sonra gidiyoruz buraya. Bir kere şeyi gösterme diyoruz. Ondan sonra burayı arkadaşlar sayı temelinde yapıyoruz. Sıfırdan büyük olması durumunda yani Pozitif olması durumunda yeşil, ondan sonra tam sıfır olması ve negatif olması durumunda yaptık. Tabii bir de burada ne yapacağız? Büyüteceğiz bunu birazcık. Bakın şimdi değiştirelim. Diğer aylar belki daha büyüktür. Ocak ayında da düşükmüş. Şubat ayında da düşükmüş. Nisan, Temmuz. Evet. Orada 600 ortalamayı geçti. Ortalamamız 500 küsürdü. İstediğim markayı seçiyorum. İstediğim ili seçiyorum. İstediğim yılı seçiyorum. İstediğim ayı seçiyorum arkadaşlar. Hep mi düşük ya? Tamam. Bu şekilde görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir indis kaçıncı kullanımı, index match İngilizce kullanan arkadaşlarımız için yaptık. Bu biraz dashboard çalışması gibi oldu. Ondan sonra çok mu zor bunu tabii ki düşey aralığı vesaire ama alan birleştiriyoruz. Bu tür birleşik şey çok geliyor. Değişik değişik markalar, değişik ürünler, değişik elemanlar, onları birleştirip daha sonra parasını bulmak, şunu bulmak, çalıştığı saati bulmak istiyorlar. Arkadaşlar bu şekilde hani pivota götüremeyeceğimiz toplayıp çarpma şeklinde hem veriyi bu şekilde bir bütçe gibi, sayfa gibi görüp hem de istediğimizi getirebileceğimiz bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.